Ben bir tek ben mi kaldım?
Yok hayır, evet sen kaldın.
Evet. Yok hayır evet. Hmm.
Abla middeler. Bombaya geliyor. Aynen tam sol, aynen orada.
Aynen arkandan geliyor.
Ay.
Solun geldi. Solun solun.
Helal.
Nice. Çok iyisin. Sol.
Sen de sen de.
Nereden gelecek? Çok korkuyorum.
Solundan gelebilir.
Son kişiydi çünkü.
Aynen solun oraya bak aşkım. Sağına dikkat et.
Çok sessiz, çok korkuyorum konuşun.
Sen de yaparsın. Ya da AFK kaldı o.
Bir 10. Sola dikkat.
Sola, sola dikkat bıçak ya. Sağa dikkat.
Lan oğlum.
Vur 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 artık.
Abla. Abla. Abla.
Harikasın.
Gördüm gördüm.
Çak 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 çak.
Görmedim değil. Bekliyorum buraya gelsin.
<laughs> AK al, AK al.
Na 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 <laughs> alamadım.
AK.